Selamlar YouTube, ben Atakan. Bugün Squid Game modu nasıl kurulur onu göstereceğim. Yani bunu çocuklar izlemesin çünkü bu videoyu çocuklar izlemesin. İzliyorsa da hemen büyüklere versin. Ama 17-18 yaşlar için iyidir veya korkusuzsanız. Neyse, biz videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. İlk önce arkadaşlar Allah yanlışlıkla bir şey. Ne oluyor ya? Burada Mods Addons diye bir şey var. Durun bir dakika. Mods Addons for Minecraft PE. Biraz bekliyorum. İndirdiyseniz veya indirmediyseniz videoyu durdurun. Girin oraya. Map değil, mod arkadaşlar.
Sıcacık bir hikaye izledik. Herkesin ellerine sağlık. Zaten Demet Akbağ izlemek bizim için ayrı bir keyif oldu. Ve o kadar güzel kadronun arasında arkadaşımızı Burak'ı görmek bizi çok gururlandırdı. Çok güzeldi, çok güzel bir akşamdı.
Bakın arkadaşlar, ben bir boyana şey yapacağım. Göstereyim size boyayını. Bu arkadaşlar, bu.
Şahane oyuncular. Seyirci çok mutlu ayrılacak burada. Annem de çok mutlu.
3D Squid Game'e tıklayın. Sonra da bakın, gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Oyuncular da var.
Loloş bardağı kesin.
Hmm, kesin. Ama sevimli.
Bunu
Eğlenceli oluyorlar bazıları.
Hmm, tabii.
Onu. Oy. O ne? <laughs> Bu ne?
Salak ya. Ne kadar gerizekalı bir espri.
Kaçıyor. Ulan gerizekalı.
Salak. Kimsin sen?
Kaçacaksan Allah'ın şeyine, lokantasına niye
Ha.
Reklam değil.
gidiyorsun? Orada kimse mi görmeyecek? Ay gördüler, kaçayım.
Ben gördüm tanıdım sanki seni.
Sen zaten o şeyin altına yatmaya karar vermişsin.
Kimsin sen? Ha.
En uyuz olduğum şey gazeteciyi gördü mü kaçmak.
Bakın arkadaşlar buradan
Çık aslanlar gibi sarıl.
kura tıklayın.
Evet arkadaşız.
Ha.
Kura tıklayın.
Yemek yedik.
Ha.
Ha, ne var?
Ne var yani? Çok da önemli bir insan değil yani arkadaşın.
Tırt. Evet.
Reklamın bitmesini bekleyin.
Kaçacak öyle.
Buradan Open Game'e tıklayın. Hop. Minecraft'ımız yükleniyor. Bu arada ben Minecraft'ta bir şey yapacağım. Yok olmuyor.
Kim ya? Allah'ın kurban köyü.
Bu ses için şey yapmayın.
Hı hı.
TV yüzde bir şey izliyorlar da. Heh, buradan içeri aktarma başlatıldı yazıyor. Neyse. Bakın Squid Game adam başarıyla içeri aktarıldı. Oynaya tıklayın. Siz bir dünyanın kalem işaretine de tıklayabilirsiniz. Hayatta kalma. Evet. İnşallah doğru yazıyorum.
Ah.
Tamam. Dur. Bu şeyleri
Yapar o 10 tane de yapar.
Hmm.
etkinleştirin. Arkadaşlar bir dünyanın kalem işaretini tıkladıysanız
<laughs>
bir dünya
Konuşmaya bak. Ben nasıl?
daha tıklayın. Ondan sonra bir dünya kopyalanacak. En üstteki dünyaya tıklayın. Buradan buna tıklayın. Gene kopyalanacak. En üst şeye tıklayın. Her zaman gündüze tıklayın.
Bu Squid Game adına tıklayın.
Koçak Pırlanta'nın etkileyici büyüsü tarzınıza zarafet katsın.
Güzel.
Kaçırılmayacak büyük fırsatlar için sizi Koçak mağazaları ve Koçak.com.tr'ye bekliyoruz.
Davran paketlerine tıklayın.
Koçak.
Squid Game adı. Devam et.
Sinem Pırlanta, aşka atılan imza.
<coughs> Arkadaşlar ben shader atacağım.
Ünlü oyuncu Aslı Enver, annesiyle de çok iyi anlaştığı sevgilisi Önder Öztarhan'la evleniyor mu?
Ünlü oyuncu Aslı Enver'le iş insanı Önder Öztarhan'ın beraberliği evliliğe doğru gidiyor.
Çünkü shader'a bayağı bir alıştım da.
İkili Cuma akşamı Ortaköy'deki bir restoranda buluştu. Yemekte ilk kez birlikte görüntülenen çifte Önder Öztarhan'ın annesinin de eşlik etmesi dikkat çekti.
Hiçbir şey unuttuk mu? Yok. Unutmadık.
Müstakbel kayınvalidesiyle çok iyi anlaştığı görülen Aslı Enver, muhabirlerin çekim yaptığını fark etti ve el salladı. Restorandan ilk ayrılan isim Aslı Enver oldu.
Gülerek geliyor. Buradayız Aslı. İyi akşamlar Aslı Hanım. Nasılsınız?
Arkadaşlar.
Geldik. Hayırlı olsun diyelim Önder Bey'le de ilk defa görüntüledik sizi.
Öyle mi?
Evet, biz ilk defa görüntüledik.
Enver, Önder Öztarhan'ın annesiyle daha önce tanıştığını söyledi.
Annesiyle yeni mi tanıştınız acaba? Önceden? Biz trafik var, bizle alakası yok ki. Nasıl gidiyor beraberliğiniz? Mutluluklar diliyorum.
Evet. Arkadaşlar buradan <clears throat>
Ünlü oyuncunun Kaan Urgancıoğlu'yla başrolünü oynadığı Sen Yaşamaya Bak adlı sinema filminde Önder Öztarhan'ın evinin kullanıldığı ortaya çıkmıştı.
zırh şeyine tıklayın. Gördüğünüz gibi.
Oynadığınız filmde de
Ama bende oyuncular çıkmadı. Ha, doğru, oyuncuların maskesi yok.
Aslı Enver, Önder Öztarhan'ın da kendi ailesiyle tanıştığını anlattı.
Kafam bayağı bir gitti benim.
Tanıştı mı?
Ayakkabıları böyle değiştirmişler arkadaşlar.
Önce eskiden mi tanışıyordunuz?
Durun ben bir şey yapacağım.
Siz bırakmayacaksınız beni.
Üçgen maskesini çok seviyorum.
İlgili sorulara da yanıt verdi.
Evlilik mi söz konusu oldu hani? Var mı öyle bir şey hani annesini
Başkan da olsa güzel olurdu aslında.
Evet dediniz de hangi soruyu?
Moblar yok burada. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sen de.
Tamam, başka şeylerden konuşalım. Yaz iyi olacak diye duyduk ama.
Utanma.
Aslı Enver, İstanbul'u Gelin dizisindeki rol arkadaşları İpek Bilgin ve Güven Murat Akpınar'la beraber sahne aldığı Sırça oyununun çok iyi gittiğini belirtti.
Yürü git lan. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve
Sırça nasıl gidiyor? Çok beğenildi.
bye.